Ee, Göztepe ile başlayan doksanıncı dakikada yediğimiz gol, Fenerbahçe ile devam eden doksanıncı dakika golü, Rize Spor maçı yine doksan ve e, Antep'te e, iyi oynayıp oyunu force ettiğimizde yediğimiz bir gol ve son dakika yediğimiz gol. Bütün bunların hepsi oynadığımız oyuna ve karşılığına sahip bir sonuç değildi. Bu da takım üzerinde oldukça gergin anları yaşanmasına neden oldu. Bir de tabii bunun üstüne e, ilave edilecek bazı önemli sonuçlar var. Bunlardan en önemlisi bu takım e, gençleri kazanmak, e, genç oyuncuları bünyesinde barındırmak ve bunu e, mantıklı ve e, güzel bir şekilde belli bir sürece yayarak yapmak istiyor. Deneyimli oyuncularımız var. O deneyimli oyuncularımızın yanında e, genç, yetenekli oyuncularımız var. Bugün yaş ortalaması e, deneyimli oyuncularımıza rağmen ligin en genç takımı. O birkaç deneyimli oyuncuyu çıkardığınızda ise uzak ara en genç takım. Bunu görmek ve anlamak gerekiyor. Biz e, bunun için önemli riskler alıyoruz ve aldığımız riskleri taşırken de çok mutluyuz. Çünkü Türk futbolunun en büyük problemlerinden bir tanesi e, en yaşlı Avrupa Ligi'ne sahibiz. En yaşlı, e, en çok transfer yapan lige sahibiz ve bunu e, karşılayacak bir ekonomik güç, bunu karşılayacak süregelen bir yönetim şekli maalesef mevcut değil ki Türk futbolunun geldiği yer ortada, İflas ettik. Ve bu iflasın sonucunda hala sonuca odaklı davranmak tabii ki sonuç olacak ama en azından sonuçlara odaklı davranmak gerekiyor. Sonuçlar derken elbette ki skor da bunun içinde olmak üzere genç oyuncular, gelecek, geleceğin kontrol altına alınması ve yönetilebilir bir yönetilebilir, idare edilebilir bir takım yaratmak. Sevgili arkadaşlar, sizin vasıtanızla kamuoyunda doğru bilgilendirmek gerekiyor. Antalyaspor takımı, Antalyaspor, Antalya kenti dünyanın bana göre futbol merkezlerinden biri olmaya ve ülkemizi temsil ederken yaklaşık iki bin takımın geldiği çok önemli bir mecra. Organizasyon becerisi çok yüksek ve dolayısıyla bu fırsatları ve olanakları kullanabilecek bir akıl, yönetim şekli bize çok büyük bir kazanç sağlar. Biz yönetim kurulumuz ve yönetim kurulumuzla beraber yaptığımız bu planlamada bu riskleri alıyoruz. Bu riskleri alırken de bu genç oyuncularımızın hep kazanmak için çaba sarf edip Antalyaspor'un geleceğini inşa etmeye çalışıyoruz.
Hem ekonomik desteğin hem de bu plan ekonomik desteğin takım içerisinde e, yükseleceği ve başka oyuncuların da tespit edilip alınabileceği bir ortam yaratmak ve sürdürülebilir bir ekonomik düzen yaratmak. Bu çok kolay bir şey değil. Bunu hem sonuçla hem de e, süreçle yönetmek oldukça zor. Şimdi gelelim bugüne. Bütün bunların yanında bir takımın tabii ki sahaya çıkıp oynaması, kazanması, bu da bir süreç. Siz o kadar karmaşık bir düzeni yönetiyorsunuz ki sadece burada alınan sonuçla bu bağlanmamalı. Bağlarsanız büyük hata yaparsınız. Sonuç, özet, bugün kazandık. Kendilerine olan güveni arttırdık. Ee, önümüzdeki hafta bir daha burada oynayacağız. Umarım onu da kazanır ve güveni daha da arttırırız. İyi oynadığımız oyunları skorla birleştiririz. Bunlar güncel sözler. Bu güncel sözleri almak istiyorsanız alın. Yok hayır, uzun uzun düşünülmüş bir takımın planlanmasını almak istiyorsanız onu alın. <laughs> Canınız hangisini istiyorsa <laughs> ona bakın. Ama Antalya, Antalya kenti e, zamanı, konjektürü, fırsatı tepmemeli. Ve bu şansı iyi kullanmalı. Hele hele bütün takımlar zor durumdayken Antalyaspor'a olağanüstü destek veren bir yapı vardı. Bu yapı burayı terk etti. Şimdi yeni bir genç, dinamik bir yönetim var. Onların anlayışı çok e, çağdaş ve yaklaşımları doğru. Bunu Antalya kentinin ıskalayacağını düşünmüyorum ama yine de tedbirli olmak lazım. Takımımızı daha kaliteli hale getirmek lazım. Takımımızı daha iyi oynar hale getirmek lazım. Güncel sonuçlarla geçinmek bize ciddi zarar verir. Bundan da kaçınmak lazım.
Sorusu olan var mı arkadaşlar?
Hocam maç boyu taraftar istifaya davet etti. Maçın ardından yine bir barışma oldu sanırım.
Barışma falan yok ya. Niye küs, küs değiliz ki barışalım biz de. <laughs> Küs olduğun zaman barışırsın. Yani işte arkadaşlar çok basite indirgememek lazım. Benim kariyerim belli. Benim background'um belli. Benim yaptıklarım belli. E, açarsın, bakarsın, bu adam ne yapmış dersin. E, tamam Ersun gider, Mehmet gelir. Çözüm bu değil ki. Buna akıllı çözümler, akıllı yaklaşımlar, mantıklı, e, çağdaş, güzel duruşlar gerekli. E, hepimizin sorumluluğu var bunda. Ben e, bunların düzeleceğini, bir problem olmayacağını düşünüyorum. Zaten problem değil. Ben bunu bir problem olarak görmüyorum. Oyuncularımızın sevincine katıldık. Zaten bu futbolun doğasında var. Umarım her şey yerine oturur. Teşekkür ederim.
Başka sorusu olan var mı?
Performansı beklentinizin altında kalan futbolcular var mı?
Efendim?
Performansı beklentinizin altında kalan.
E var tabii yani e, onlar gündeme gelecek, oynayacaklar. Kadromuzda biraz fazlalık var. Bunu halledemedik çünkü çok değerli oyuncularımız var. Onları herhalde e, devre arasında planlayacağız. Daha e, ufak çaplı, daha kompakt bir takım yaratmamız gerekiyor. E, Değerli oyuncularımız var. Bunu elden çıkarmak değil. Başka takımlarda oynayıp bize geri dönebilecek bir kadroya sahibiz. İyi kadro yaptık. Bu kadroyu kullanmak e, biraz zaman alacak. Bu zaten böyledir. Ama Antalyaspor'un geleceği adına yapılan planlamalar iyi gidiyor diye düşünüyorum. Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar.